Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde bulunan gölde su çekilmesi nedeniyle balık ölümleri yaşandı. Pazarcık ilçesine bağlı Evri Mahallesi'nde bulunan Nilüfer Gölü, doğal güzellikleri ve içerisindeki canlılarla ilgi odağı oluyordu. İddiaya göre kuyulardan fazla su çekilmesi gölde toplu balık ölümlerine neden oldu.
Burası Mizbil'in gölü.
Kontrolsüz çalıştırılan kuyuların suyu azalttığını ve balıkların ölümüne neden olduğunu dile getiren Veli Yuval, gölün son durumunu görüntüledi. Gölden çevreye pis kokular yayıldığını ve insanların rahatsız olduğunu söyledi.
Vicdanınız yok mu? Mahremetiniz yok mu lan? Bunların babalı günah sizin boynunuza. Pazarcık Belediyesi. Buradan sesleniyorum yetkililere. Pazarcık Belediyesi, Pazarcık İlçe Tarım. Çok bir şey istemiyor. Ya bir kuyu bir kuyu. Veyahut bizim Bağlama Gölü'nden bura aktarmasını da suyun gelmesini istiyor. Özellikle de bizim dernek başkanına sesleniyorum. Yanındaki arkadaşlara sesleniyorum. Bu kadar sessiz kalmayın. Sesinizi duyurun arkadaş. Yeter. Ben burada esnafım. Şimdi pis kokuyor bura. Acayip bir koku var. Müşteri duramıyor arkadaşlar. Yetkililere de sesleniyorum. Bunun çaresine bak.